Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan'dan sizlere özel yepyeni kareleri topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyip diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.